Merhaba arkadaşlar, ben Soner Hocanız. Orijinal Matematik Yayınları'nın iki bin yirmi üç O D F çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dersimizi yapmıştık biliyorsunuz. İki tane de ödev testi vermiştik. Birini çözdük. Şimdi ÖSYM tarzı ödev testi iki ile çözümlere kaldığımız yerden devam edelim isterseniz. Şimdi şu şekilde bir yaklaşalım ilk sorumuza. Ee, birinci soru ne diyor? Merkezi birim çember üzerindeki A ve C noktalarının apsisleri toplamı nedir diyor. Neydi? Birim çember yarıçapı bir birim olan, merkezde orijin üzerinde olan merkezi birim çember diyorduk çembere. Şimdi burası yüz elli ise burası otuzdur. Şuradan aşağı indirdiğimizde, değil mi? Burası da birim çember olduğuna göre yarıçapı da kaç birim? Bir birim. Apsisleri toplamı demiş. Yani şunu istemiş aslında. Burası altmış, otuzun karşısı bir bölü iki, altmışın karşısı kök üç bölü iki. Bu uzunluk olarak kök üç bölü ikidir ama apsisinin değeri eksi kök üç bölü ikidir. Yani aslında siz A noktasını yazmak istediğinizde eksi kök üç bölü ikiye bir bölü iki noktasıdır. bir bölü iki zaten yukarıda ya, anlayacağınız üzere. O zaman A'nın apsisi eksi kök üç bölü ikidir. Şimdi geldik C'ye. C'nin apsisini istemiş. Şurayı bir ortadan kaldıralım bir. Şuradan tamamlayalım. Burası yüz yirmi ise burası altmış, burası otuzdur. Birim çember olduğuna göre burası bir, burası da kaç yapacaktır? bir bölü iki yapacaktır. Burası yine e, üçüncü bölgede. üçüncü bölgedeki bir noktanın apsisi nedir? Negatiftir. O zaman orası da ne geldi? Eksi bir bölü iki geldi diyebiliriz. Bunların toplamını istemiş. O zaman eksi bir bölü iki ile eksi kök üç bölü ikinin toplamı bu yapacaktır. Yani eksi kök üç eksi bir bölü iki. Yani birinci sorumuzun cevabı neymiş arkadaşlar? C yapmış diyebiliriz. Geldik ikinci sorumuza. A köşesi merkezi birim çember üzerinde olan A B O dik üçgenini verilmiştir. Peki A B O dik üçgenin alanı. Şimdi merkezi birim çember olduğuna göre bu nokta x kare artı y kare eşittir bir denklemini sağlamalıdır. Yani o zaman ne yaptı? A kare artı dokuz a kare eşittir birden on a kare eşittir bir. A kare eşittir bir bölü on yaptı. O zaman a'sı eksi artı bir bölü kök ondur. Değil mi? Yalnız buradaki ifadeyi mesela burası birinci, ikinci bölgede, ikinci bölgedeki koordinatlarımız eksi artı. Şimdi eksi artı a'yı buradan ben o zaman a şuradaki a pozitif olsun. Yani bir bölü kök on olsun. O zaman eksi bir bölü kök ona üç bölü kök on şeklinde olmalı A noktasının koordinatları. O zaman ne yaptı? Şimdi bu noktanın nesi apsisi? O zaman burası bir bölü kök on. Burası da üç bölü kök on. O zaman alan derse e, bu ikisini çarpacağız. üç bölü kök onla bir bölü kök onu çarpıp ikiye bölersek üç bölü on, üç bölü yirmi yapacaktır üçgenimizin alanı. Yani ikinci sorumuzda cevabı ne geldi arkadaşlar? Adana geldi diyebiliriz.
Şimdi geldik üçüncü sorumuza. Üçüncü sorumuza diyor ki alfa açısının merkezi birim çember üzerinde noktasından başlayarak, şimdi şu birim çemberi düşündüğünde bire sıfır noktası neresi yapıyor? Şunu da şöyle tamamlayalım. bire sıfır noktası burası yapıyor değil mi? bire sıfır noktası burası yapıyor. Buradan başlıyorsun. Pozitif yönde, yani saat yönü tersine iki tam tur attın. Bitim noktasının koordinatları burada oldu. O zaman iki tane üç yüz altmış attın. Sonra bu noktanın apsisi kök üç bölü iki. Burası kök üç bölü iki. Ordinatı da bir bölü iki. E, bu birim çember olduğuna göre burası bir. Şimdi otuzun karşısındaki kenar doksanın karşısındaki kenarın yarısıydı. O zaman burası otuz. O zaman bu arkadaş ne kadar gelmiş? Bir otuz derece daha gelmiş. O zaman bunun üzerine bir otuz daha geldik. İki tane tur attık. Nerede diyor? İki tam tur attık. Yani yedi yüz yirmi geldik. Üstüne bir otuz daha geldik. Demek ki biz alfa açısı yedi yüz elli derece. Toplam yedi yüz elli derecelik bir dönme yaptık. Şekli ne yapabiliriz? Yorum yapabiliriz. Bu da ikinci sorumuzun cevabıydı. Pardon, üçüncü sorumuzun cevabıydı. dört. Aşağıdaki dik koordinat düzlemi köşeleri merkezi birim çember üzerinde A B C dikdörtgeni verilmiştir. Tamam, verilmiş. A B bir birim. Hmm, o zaman şurası, şurası bir bölü iki, bir bölü iki. Değil mi? Köşeleri merkezi birim çember üzerinde olan dikdörtgen verilmiştir. Tam bu şekilde ortalayacak. Bulan A B C'de birmiş. Şimdi burası bir bölü iki. Şunu şuradan birleştirirsem, e burası da bir ise, şimdi burası otuzun karşısındaki kenar oldu değil mi? otuzun karşısındaki kenar hipotenüsün yarısıydı. Burası bir, burası bir bölü iki. O zaman burası altmış oldu. O zaman burası kök üç bölü iki geldi. Burası da kök üç bölü iki geldi. O zaman burası ne yaptı? Burası ne yaptı? Kök üç yaptı. Burası ne yaptı? bir mi yaptı? Değil mi? Burası da bir. O zaman alan A B C'de birdir. Yanlış. C noktasının koordinatları tam buradan bahsediyor. Şimdi bak şurası eksi kök üç, yani kök üç bölü iki. O zaman bu tarafta, yani üçüncü bölge tarafında olduğu için eksi kök üç bölü iki. Y'si de negatif. Orası da ne olacak? Eksi bir bölü iki olacak. Çünkü şurası aşağıda. O zaman ikinci öncülümüz doğru. B noktasının koordinatları. Bir kere B noktası apsisi pozitif, ordinatı negatif olacak. Kök üç bölü ikiye bir bölü iki. Evet, bu da doğru. O zaman iki, üç diye bir cevabımız var mı? Var. Deniz cevabı o zaman doğru cevabımız, doğru <laughs> cevabımızmış. Bu da dördüncü sorumuzun cevabıydı, çözümüydü. Geldik beşe. Nilgün öğretmen öğrencileri Zeynep, Öykü ve Ali'den tahtaya yazdığı aşağıdaki açıların esas ölçülerini bulup bir üçgenin iç açılarını oluşturacak şekilde üç tane açı sembollerini istiyor. Şurada. Bunların esas ölçülerini bul diyor. Değil mi? Bir üçgenin iç açıları olacak şekilde üçer tane açı seçmelerini istiyor. Şimdi o zaman bunların esas ölçülerini bulalım. yedi yüz elliyi üç yüz altmışa bölelim. iki kere var. yedi yüz yirmi çıkardım. otuz kaldı. O zaman bu otuz. bin sekiz yüz yetmişi üç yüz altmışa böldüm.
beş defa var. bin sekiz yüz yetmiş. Çıkardım yetmiş. bin sekiz yüz bu. Burası yetmiş. bin beş yüz yirmiyi üç yüz altmışa böldüm. dört defa var. bin dört yüz kırk. Bu da seksen. O zaman beş yüzü de, onu da başka renk yapalım ya. beş yüzü de üç yüz altmışa böldüm. Bir tane çıktı. yüz kırk mı kaldı? O zaman sen ne yap diyor. Buradan üç tane açı seç diyor esas ölçüleriyle. Bunların üçü bir araya geldiğinde bir üçgen oluşturabilirsin diyor. Yani yüz kırk, seksen, yetmiş, otuz, yani zaten sırıttı soru. Değil mi? Şu üçünü seçmen gerekir. A, B, C'yi seçmen gerekir. O zaman Zeynep doğru seçim yapmıştır. O zaman doğru cevabımız ne geldi? Adana geldi diyebiliriz. Peki bakalım Nilgün Hoca. Nilgün Hoca'nın da Zeynep diye bir kızı var. O da doğru yapmış. Bir tek o doğru yapmış. Zeynep'i tebrikliyoruz. Peki bakalım. Şimdi geldik altıncı sorumuza. O merkezi çemberde A noktasından başlayarak pozitif yönde üç tam tur döndükten sonra. Yani ne yapıyorsun? Sen şuradan başlıyorsun. üç tam tur dönüyorsun. O zaman üç tane üç yüz altmış ya da üç tane iki pi döndün. Yani altı pi bir açı aldın. Sonra döndükten sonra esas ölçüsü C noktasına gelen bir alfa açısı veriliyor. Esas ölçüsü C noktasına gelen bir alfa açısı. Şuraya geldik. Peki bakalım. Şurası teta. Merkezi çemberin yarıçapı yüz birim. Birim çember değil zaten bu. Burası yüz birim. Ve A D C yayının uzunluğu yetmiş beş pi. Şimdi normalde çemberin tamamı iki pi çarpı çevresinden iki yüz pi'dir. Bu yay yetmiş beş pi. yetmiş beş pi iki yüz pi'nin ne kadarı? Ona bakalım. yirmi beşe bölsek üç, yirmi beşe bölsek sekiz. Yani tamamının üç bölü sekize. Tamamının üç bölü sekize. E tamamı iki pi değil miydi? Yani bu çemberin tamamı iki pi'lik bir yay değil mi? Yani iki pi'nin üç bölü sekiz ne yapar? üç pi bölü dört yapar. Demek ki burası neymiş? üç pi bölü dörtmüş. Anlaştık. Şimdi bizden istediği şey derece olarak değil de radyan olarak hesaplaması, hesaplanması. Biz de o yüzden ne yaptık? Ee, önce şu yayın, şu yayın uzunluğunu vermiş ya bana yetmiş beş pi birim. Bize bütün çember üzerindeki oranını hesaplamaya çalıştık. Oradan da ne geldi? üç pi bölü dört geldi. üç bölü sekiz geldi. Pardon, üç bölü sekiz geldi. Yalnız üç bölü sekiz iki pi'nin üç bölü sekizi kadar yol. Yani toplam ne kadar açı? üç pi bölü dörtlük bir açı. E toplam başta üç tur atmıştı. O zaman altı pi aldı. Bir de üstüne ne yaptı? üç pi bölü dört aldı. O zaman toplam ne yaptı? yirmi yedi pi bölü dört yapar da diyebilir miyiz? yirmi dört, üç daha yirmi yedi. Evet. O zaman doğru cevabımız ne gelecektir arkadaşlar? Denizli gelecektir diyebiliriz. Bu da altıncı sorumuzun cevabıydı. Geldik yedinci sorumuza. A açısının esas ölçüsü kaç radyandır demiş. Hmm.
Aslında altlar sabit. Üstleri toplayacağız. E o zaman bu Gauss taktiğiyle bir, bir bölü yedi, iki bölü yedi, üç bölü yedi, dört bölü yedi, beş bölü yedi, on beş bölü yedi ya. bir artı iki artı on beşe kadar olan sayıları toplayalım. O neydi? Gauss n çarpı n artı bir bölü iki idi galiba. Yani şöyle bir formül vardı. birden n'e kadar olan sayıların toplamı n çarpı n artı bir bölü iki idi. O zaman biz buna ne diyelim? on beş çarpı on altı bölü ikidir diyelim. Bununla bu sadeleşsin sekiz, yüz yirmi. Değil mi? O zaman yukarısı A ne geldi? yüz yirmi tane pi bölü yedi geldi. Yalnız bana neyi soruyor? Esas ölçüyü soruyor. Ha, ne yapıyorduk? yüz yirmiyi gidiyorduk yedinin iki katına bölüyorduk. Yani on dörde böldük. sekiz defa var. seksen, otuz iki, yüz on iki. Bir çıkardım. Ne kaldı? sekiz kaldı değil mi? O zaman sekiz pi bölü şuradakini yazıyorduk en son. yedi diyorduk. sekiz pi bölü yedi benim ne yapıyordu? A açımın esas ölçüsü. yedinci sorumuzda cevabı bu şekildeydi. Şimdi geldik sekizinci sorumuza ve testimizin de son sorusuna. Altı eş bölmeye ayrılıp renklenmiş çarklardan büyük olanı dakikada yüz yirmi derece dönerken, yani bu yüz yirmi derece dönecek. Küçük olanı da dakikada yüz seksen derece dönüyor. Peki bakalım. Yani şöyle diyebilir misin? üç dakikada bir tam tur atacak. Bu da iki dakikada bir tam tur atacak. Peki. Çarklar şekildeki konumdan başlayarak negatif yönde, yani saat yönüne şekline kırk dört dakika dönüyor. O zaman hani kırk dört çarpı yüz yirmi de yapabilirim. Ya da kırk dördün içinde üç kaç kere var? Şimdi niye üçe bölüyorsun? Çünkü kırk dördün içinde üçleri bulduğum zaman her üç bir tam tur yapacak. Her üç dakika. O zaman mesela on dört, kırk iki. iki kaldı. Demek ki on dört kere üç dakika. üç dakika önce başa dönüyor. O zaman ben iki kere iki dakika, değil mi? Yani iki dakika döneceğim. Yani iki yüz kırk derece döneceğim. O zaman ben bu çarkı iki yüz kırk derece döndüreceğim. Şimdi mesela bunların her biri altmış, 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 altmış değil mi? Olması lazım. Atıyorum mesela bu nokta iki yüz kırk derece döndüğünde bir, iki, üç, dörde gelecek. O zaman bu nokta burada oldu. Bu nokta şimdi şu noktada şurada oldu. Değil mi? bir, iki, üç, dörde denk geldi. O zaman bu mavi şimdi altmış, yüz yirmi, yüz seksen, iki yüz kırk. O zaman burası mavi oldu. Gösterdiği burası maviye döndü. Şimdi burası kırk dört dakika dönüyor ama her iki dakikada bir bir tam tur attığı için kırk dört dakikada kırk dördü ikiye böldüğünde ne kaldı elinde? Sıfır kaldı. Yani sen tam tur attın. Tam tur atınca yine karşındaki gibi kalacak ekran. Yani ne olacak? Mavi olacak. O zaman maviye mavi bizim doğru cevabımızdır. Yani sekizinci sorumuzun cevabı da neymiş arkadaşlar? Adana'ymış diyebiliriz. Ve böylece ikinci testi de tamamlamış olduk. Bir sonraki konuda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sıkı çalışın. Hoşça kalın.